Herkese merhaba, ben İç Mimar Kubilay Sakarya. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bursa'nın ufak tefek taşları, keman olmuş o yarimin kaşları demiş Müzeyyen Senar. Kalktım Bursa'ya geldim. Safa Mobilya'nın davetlisi olarak buradayım. E, gelmeden de inceledim sayfalarını, tasarımlarını, çok güzel ürünleri var ve dedim ki ben giderim Bursa'ya ve takipçilerime bu tasarımları gösteririm dedim. Ve buradayız. bin dokuz yüz seksen ikiden beri mobilya üreten bir firma Safa Mobilya ve kırkıncı yıllarına özel Originals diye bir koleksiyon çıkarmışlar ve üç farklı ürün grubu var. Bugün size bu tasarımları göstereceğim. Sonra da dedim ki onlara Bursa'ya kadar gelmişken bana lütfen Bursa'yı da gezdirin ve İskender yemeden de dönmeyeceğim dedim. Sonra da ufak bir Bursa turu yapacağız. Eğer hazırsanız hadi gelin önce showroom'u turlayalım. İç mimar Esat Fişek tasarımı showroom'da. Hem size burayı gezdireyim, ardından da gelin birlikte ufak bir Bursa turu yapalım. Hadi başlayalım. Showroom'u gezmeye giriş alanından itibaren başlıyoruz. Önce göstereceğim ilk tasarım grubu Quattro tasarım grubu. Şimdi buradaki tasarımların hepsi gördüğünüz gibi böyle meşe detayların olduğu, traverten detayların olduğu, biraz böyle dokulu bukle kumaşların kullanıldığı çok modern tasarımlar. Hem oturma grubu çok modern. Ben özellikle iki tane böyle servis sehpası gördüm ve o servis sehpalarına bayıldım. Size birazdan gösteriyor olacağım. Ve de çok şık bir T V ünitesi var bu grubun. Bugün göremiyoruz showroom'da ama size fotoğrafını koyuyor olurum. Böyle çok kullanışlı, bol raflı e, dolapların olduğu bir T V e, grubu var Quattro'nun. Ve bir de yemek masasının olduğu taraf var. Şimdi yemek masasını çok beğendim. Çünkü yemek masasındaki bu travertenin kullanımını ve aynı şekilde konsol, bir dresuar var. Buradaki travertenin kullanımını çok beğendim. Çok modern ve şık bir görünüm kazandırmış tasarıma. Bir de ben böyle flüt camı çok beğenirim. Yine bu flüt camda bakın traverten detayla birleştiğinde meşeyle ne kadar şık ve modern olmuş. Dolayısıyla salonlarınız için böyle bazen bana çok yazıyorsunuz işte nasıl bir yemek masası seçsem, nasıl bir konsol seçsem diye. Bu takımı size gönül rahatlığıyla önerebilirim. Benim favorilerimden birisi oldu Quattro takımı. Gelin isterseniz bir de oturma grubunun olduğu tarafa geçelim ve orada size favorim olan sehpaları da göstermek istiyorum. Bakın böyle üzerinde biraz lake detaylar da var bu sehpaların. Gördüğünüz gibi alt tarafında böyle küp şeklinde bir geometri var ve iki kolla tutuluyor. Ve ikisi de yan yana böyle yükseklik farkıyla ne kadar şık ve hoş olmuş. Burada çok güzel böyle gördüğünüz gibi bir berjer var. Bunun da dokulu hoş bir kumaşı var ve üstüme de ne kadar uyumlu görüyorsunuz. Şöyle oturmak istiyorum. Gömleğimin renkleriyle çok güzel oldu. Biraz önce bu sehpalardan da size bahsettim.
Hem bu sehpalar hem bu berjer gerçekten çok beğendiğim tasarımlar oldu. Quattro'nun şöyle bir güzelliği var. Gördüğünüz gibi koltukların altında çok güzel bir boşluk var. Elektrik süpürge kullanıyorsanız evde, robot süpürge daha doğrusu, çok rahatlıkla bu koltukların altından geçip temizleyebilir evi. Bu da bence önemli. Erkekler pek dikkat etmese de kadınlar böyle detaylara çok dikkat ediyor. Eğer hazırsanız hadi gelin diğer koleksiyonları birlikte gezmeye devam edelim. Evet, geliyoruz şimdi ikinci gruba. Burada Vensa grubunu size göstereceğim ama Quattro ile Vensa arasında böyle separatör olarak kullanılmış çok güzel raf üniteleri gördüm. Hoşuma gitti çünkü mimarlık ofislerinde biz böyle şeyleri çok seviyoruz. İnanılmaz hayat kurtarıyor. Ben bu separatörleri ve rafları da size göstermek istiyorum. Çok hoş tasarımlar. Ve geliyoruz Vensa koleksiyonuna. Vensa koleksiyonu birazcık daha İskandinav tarzda diyebiliriz. Daha böyle oval, yuvarlak, soft formları var. E, yine meşe kaplama, e, lake detaylar görüyoruz ve özellikle yemek masasının ayağında ve konsolun ayaklarında mesela buralar aslında metal ama ahşap sıvamayla üstü kapanmış. Yani buralar ahşap değil. Dolayısıyla bu da e, daha sağlam e, bir durum sağlıyor bize, kullanım sağlıyor. Ben böyle çok aslında bunun da bu oval formlarını sevdim. Yine oldukça kullanışlı. Şöyle size raflarını da içlerini de açıp göstereyim. Ve bir de oturma tarafına doğru gidelim. Şimdi burada yine böyle oval formların olduğu bir T V ünitesi var ve asimetrik şekilde bir dolap ve raf konulmuş bu sefer. Ne kadar hoş bir hava katmış. Ben her zaman simetriyi de çok sevmiyorum açıkçası. Bazen böyle asimetri de güzel e, ve burada da bence çok hoş kullanılmış tasarımda. Originals koleksiyonundaki e, şimdi size göstereceğim tüm ürünleri iç mimar Mehmet Özdurak tasarlamış. E, dolayısıyla bir tasarım ürünü alıyorsunuz aslında bu ürünleri aldığınız zaman. Ve gerçekten her detayı güzel düşünülmüş. Ee, dediğim gibi yine ben bu ürün grubunda da bu oval formları çok sevdim. Şöyle koltuğa da oturayım, bir rahatlık testi de yapalım size. Daha sonra da diğer koleksiyonu gezmeye devam edelim. Evet, koltukta gerçekten çok rahat. Evet, geldik Nove koltuk ve yemek takımının olduğu alana. Ee, bu grup M D F üstü ceviz kaplama ve eskitme pirinç detaylarının olduğu bir e, grup. Bu gördüğünüz masayı e, iki farklı boyutta ürettirebiliyorsunuz. Bu gördüğünüz boyuttan bir otuz santim daha kısalabiliyor. Ve arkamda gördüğünüz konsolun aslında olayını göstermek istiyorum size. Çünkü ilk bakışta sanki üzerinde sekiz farklı çekmece var gibi görüyorsunuz. Ama aslında bunlar kapak üzerinde yapılmış bir tasarım oyunu. Gördüğünüz gibi burada dolaplar var. Bunlar da dolap kapakları, çekmece değil.
Ama dışarıdan bakıldığında sanki böyle sekiz farklı çekmece var gibi bir görüntüsü var. Yine üzerindeki bakın aynayla ve bu pirinç detayın olduğu abajurla ne kadar hoş bir uyum sağlamış. Mobilyanın da yine kenarlarında çünkü pirinç eskitme detaylar var. Ve oturma grubuna devam ettiğimizde ben açıkçası bu koltukları çok beğendim. En beğendiğim koltuklardan birisi oldu Original serisindeki. Nove koltuk takımının iki farklı seçeneği var. O modüler değil ama bu koltuk modüler bir koltuk. Bildiğiniz gibi son yıllarda modüler tasarımlar çok popüler hale geldi. İnsanlar e, mobilyalarını evde keyiflerine göre, isteklerine göre dönem dönem değiştirmek, farklı şekillerde kullanmak istiyorlar. Yine mesela bu koltukta aradaki sehpa çıkıp koltuk birleşebiliyor ve normal bir üçlü koltuk olabiliyor. Aynı zamanda bu modüler olan modeli L koltuk şeklinde de kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok rahat ve yine bu arka sırt kısım mekanizması var. Arkaya doğru açılıp genişleyebiliyor. Yani eve bir misafir geldiğinde bunu tabii sehpasız versiyonunda böyle bir yatak olarak bile kullanabilirsiniz. Üzerine rahatlıkla bir kişi sığar. Yine orta sehpa modüler. Bu sehpayı da misafir geldiğinde şöyle birbirinden ayırıp tekrar birleştirerek kullanabiliyorsunuz. Ve T V ünitesinde görüyorsunuz. Aslında bu ceviz kaplama gördüğünüz gibi böyle tuğla e, duvarın önünde de çok yakışmış. Çok retro e, bir görüntü e, yakalamış. Böyle İstanbul'da yaşayanlar eski İstanbul evlerini bilirsiniz. Böyle duvarlara rastlayabiliyoruz. Yine bu şekilde bir eğer e, tarihi dokusu olan eviniz varsa ya da böyle bir duvarınız varsa e, gördüğünüz gibi bu ürün grubu e, evinize çok yakışacaktır diyerek aslında giriş katı tamamlıyoruz. Bugün Originals koleksiyonundan e, Safa Mobilya'nın kırkıncı yılına özel çıkan bu üç farklı koleksiyonu size gösterdim ama Safa Mobilya'nın showroom'u dört katlı, çok büyük bir showroom. Dolayısıyla alt kat, üst kat bir sürü farklı modeller var. Çekim sonrası yorulduk ve en iyi İskender nerede yenir diye sordum Bursa'da. En iyilerinden birisi burası dediler. Kebapçı İskender'e geldik, Yavuz İskenderoğlu. Ben daha İskender'i tatmadım ama mekana bayıldım. Müze gibi çok eski tarihi bir yapının içerisindeyiz. E, ve içeride Hicri takvimde bin iki yüz seksen sekiz yılında İskender'in ilk yapıldığı mutfak tezgahı var. Balmumu heykeller falan yapılmış, yani o kadar özen gösterilmiş. Çok hoşuma gitti. İskender'i yedikten sonra ikinci durağımız Tarihi Tophane Saat Kulesi. Bu meydan ve kule Osmanlı Padişahı ikinci. Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi dokuzuncu yılı şerefine inşa edilmiş.
Meydanda bulunan Osman Gazi Türbesi'ni ziyaret ettikten sonra Bursa'nın tarihi manzarasına şöyle bir bakıyorum ve bu yemyeşil manzara beni büyülüyor. Sonrasında çok ziyaret etmek istediğim Ulu Cami'ye gidiyoruz. Buradaki hat yazıları çok etkileyiciydi ve sonrasında çinileriyle büyüleyen ve görmeyi çok istediğim Yeşil Cami'yi ziyaret ettik. Cami çini süslemeleriyle tarihimizde çok önemli bir yere sahip. Yeşil Cami'nin ardından ipekleriyle meşhur Koza Han'ı ziyaret ediyoruz. Koza Han on beşinci yüzyıl sonlarında ikinci Bayezid tarafından yaptırılmış ve günümüze kadar orijinal halini oldukça iyi korumuş bir han. Anıtsal giriş kapısı ve avlusunda bulunan altı şadırvanlı köşk mescit Bursa'nın simge yapıları arasında kabul ediliyor. Bursa'daki kısa vaktimde gezdiğim yerlerin hepsine bayıldığımı söyleyebilirim. Görmediğim yerler içinse mutlaka yeniden geleceğim ve Safa Mobilya'yı da yine mutlaka ziyaret edeceğim. Yepyeni içeriklerde görüşürüz.